Arkadaşlar hemen yerinize oturur musunuz lütfen? Rica ediyorum hadi. Hadi geçin.
Kim abi bu?
Abi şu an biz de bilmiyoruz. Hayır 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 şu an biz de bilmiyoruz. Sizin güvenliğinizi sağlamaya çalışıyoruz. Hadi yerinize oturur musunuz?
Sanırım ev katında bir güvenlik görevlisi vuruldu.
Birazdan açıklama yapacağım. Taner, hadi abi ekiptenim ben.
Bir sağlık ekibi üst kata çıksın.
Şimdi geliyorum hadi.
Ne bileyim abi ben.
Geliyorum abi.
Çıksın sağlık ekibi üst kata.
Ana ekrana ver şunu. Ne yapıyor orada? Ana ekrana ver. Ne var? Kemal. Kemal. Niye?
İçinde var. Elinde ne var?
Kim ne yapıyor bu?
Ne yapıyor? Bir şey koyuyor. Para koyuyor.
Bomba! Bomba! Bomba bu! Polis ara çabuk! Polis ara bomba!
Otur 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 yerine otur. Setenay'ı getir abicim.
Hocam şaka mı bu ya?
Evet abi şaka.
Ev kameramanları çabuk orayı boşaltın. Kemal gelin buraya.
Setenay'ı getir. İçeri, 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 içeri abicim yürü, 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 devam et. Dur. Kamerayı al, kamerayı al.
Ama sabit o, otomatik alamam ki. Çıkmaz yerine.
Öbürü?
O olur.
Git öbürünü al, yürü. İçeri abi, oturun. Yerinize oturun. Hadi abi çabuk, çabuk, çabuk. Al, otur, otur şuraya, otur. Bütün çıkışlarda bomba var. Sakın dışarı çıkmayın.
Ne yapıyor bu ya?
Yaklaş şuna ya.
Oraya da mı bomba yerleştiriyor?
Amına kodumun psikopatı.
Tülin Hanım telefon. Telefon çalıyor Tülin Hanım. Nasıl bir şey abi o?
Buyurun. Buyurun komiserim.
Niye kimse ses çıkartmıyor?
Şu anda içeride. Evet, tüm yarışmacılar da içeride. Bir tane kameramanımız da içeride. Kapılara bir şeyler yerleştiriyor. Galiba bomba. Öyle gözüküyor. Tamam. Tamam.
Ben değil mi abi?
Setenay'cığım. Al canım, çok korktun sen.
Nefes al, ağzını aç.
Biraz içirmeye çalışıyorum.
Merhaba. Öncelikle kısaca durumu özetleyeyim size. Bütün çıkışlarda bomba var. Bütün bombalar birbirlerine ve bu bileğimdeki alete bağlı. Eğer birileri içeri girmeye çalışırsa ya da birileri dışarı çıkmaya çalışırsa patlar. Cep telefonu bağlantım kesilirse, nabzım olağan dışı bir şekilde düşerse patlar. Son ve en önemli konu. Canlı yayını kestiğinizi biliyorum. 5 dakika içinde tekrar canlı yayına dönülecek.
Ne? Ergin Bey. 5 dakika içinde canlı yayına geçilmesini istiyor. Yoksa bombaları patlatacak. Hayır, bu kadar söyledi. Başka bir şey bilmiyoruz. Tamam. Tamam.
Ya ne oluyor abi?
Yayına girecekmişiz gibi hazır olmamız
Ne diyorsun Tülin ya?
Bunların hepsi gittiler işte, görmediniz mi?
Biri bir ses versin.
Biri bir ses versin. Biri bir ses versin.
Niye canlı yayına girmek istiyorsun? Ya biri...
Seni çok özledim Tosunum. <laughs> Bunu sen mi yazdın Oğuz? Oğuz.
Evet.
Seni duyamıyorum. Birazcık yüksek sesle konuşur musun acaba?
Evet.
Senin adın ne? Kemal. Güzel. Bak bakalım çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Tamam. Kameraya
Ne oluyor
Ya amca, senin ne işin var burada ya? Sen giremezsin buraya. Ferhat abi.
Kim? İçerideki adam Neden kapattınız televizyonu?
Giremezsin ki buraya ya.
Lütfen beyefendi, Lütfen dışarı çıkar mısınız
Açar mısınız şu televizyonu? Ya bir dakika, programın sorumlusu kim ya?
Benim, programın sorumlusu benim. Lütfen dışarı çıkar mısınız beyefendi?
Ya aç şu televizyonları, gözünü seveyim.
Yasak
Ya çocuklarımız içeride ne oluyor?
Nasıl buraya
Bir saniye.
Çıkartabilir miyim?
Kimin babası?
Koray'ın babasıyım.
Koray gayet Koray iyi açıklama yapacak.
Ya bir kere göster.
Lütfen yapacak.
Ne olur bir kere göster.
Beyefendi, beyefendi, sakin olun. Ben polisim. Korkmayın, çocuğunuza hiçbir şey olmayacak ama lütfen siz de yardımcı olun. Herkes işini yapsın.
Bir kere olsun göstersinler. İyi mi görmek istiyorum ya, gözünüzü seveyim.
Tamam, hanımefendi dışarıda. Lütfen, lütfen, lütfen. Teşekkürler.
Ben anlatacağım sana.
Tülin Hanım, Komiser Kaan. Ergin Başkomiserim 4-5 dakika içerisinde burada olacak. Ama hemen içeriye bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Yapabilir miyiz?
Yapabilir miyiz Ferhat?
Neden buradasınız?
Sen neden buradasın?
Ben yarışmacıyım.
<laughs> Ya bir şey soracağım ya. <clears throat> Siz bu yarışmadan önce böyle bir hazırlık dönemi falan geçirdiniz mi? Eve falan kapattınız mı kendinizi?
Niye yapalım böyle bir şey ya? Bu sadece bir yarışma.
Ben Başkomiser Ergin Hasanoğlu.
Kim pardon?
Komiser mi dedi?
Başkomiser Ergin Hasanoğlu.
Polis mi? Komiser mi dedi?
Şimdi ne oluyor orada kısaca öğrenebilir miyim?
Şimdi bakın Ergin Bey, ben canlı yayına geçilene kadar herhangi bir şey konuşmak istemiyorum.
Öncelikle şu anda kiminle görüştüğümü...
Ergin Bey, sesiniz sanki trafikteymişsiniz gibi geliyor. Öyle mi?
Öyle, trafikteyim. Birkaç dakika sonra orada olacağım. Ben gelinceye kadar bekle. Ben gelince her ne istiyorsan konuşuruz, tamam mı?
Canlı yayına geçilmesini istiyorum.
Aa, bu o kadar kolay değil. Hem buna ben karar veririm.
Biliyorum, biliyorum. Ama bunu bir şekilde halletmeniz lazım.
Tamam. Bunu gelir gelmez halledeceğim. Ama şu anda biraz sakin olun.
Şimdi kusura bakmayın Ergin Bey. Şu anda sizin vakit kazanmaya çalıştığınızı biliyorum. Ama ben de bu bombaları öylesine getirmedim yanımda. Değil mi? Eğer istediğim zaman canlı yayına geçilmezse kullanmak zorunda kalacağım.